Trabzonspor karşısında? Eksileri nedir?
Trabzon'la ilgili de konuşayım ama yani şeyde şimdi başkanın verdiği fotoğraf Türkiye'nin istediği fotoğraf.
Tabii buyurun. Tabii.
Yani her takım taraftarı bu fotoğrafı istiyor. Yani işler kötü giderken veya bir önemli görülen bir maç öncesinde başkanın tesislere gittiği, gerekli uyarıları yaptığı olarak söyleniyor.
Hatta bunu haberleştirilir genelde.
Hatta tabii yani hatta şöyle söyleyeyim, geçen sezonun son haftalarında işte başkan tesislerde yatıp kalkıyor, oyuncularla birebir ilgileniyor. Şimdi oyuncunun doğalı değil bu. Oyuncunun doğalı ne? Yani antrenmana gidecek. Antrenman öncesine gitmeden önce orada arkadaşlarıyla şakalaşacak, masajını olacak, hazırlanacak, antrenmana çıkacak. Sonra dinleniyorsa tesislerde dinlenecek. Ve antrenmanın üzerine ya da kendi aralarındaki ilişki üzerine konuşacak. Doğalı bu. Başkan olduğunda olağanüstü bir durum var. Yani biraz önce dedin ya hani, hoca stresli midir? Eğer hoca stresli olacaksa başkan bu kadar sık gelmeye başlarsa stresli olur. Her hoca stresli olur. O yüzden bence de doğru değil. Ama istenen fotoğraf bu. Yani taraftar bunu görmek istiyor. Yani Fenerbahçe'de de Ali Koç işler kötü gittiğinde Samandıra tesislerinde daha fazla gözüktüğü görüntüler vardı. O yüzden yani Trabzonspor'un verdiği fotoğraf sadece Trabzonspor'a özgü değil. Türkiye'de istenen fotoğraf olduğu için başkan bu fotoğrafı verdiğini düşünüyorum. Oyun konusunda evet, Trabzonspor'un bir oyuna ihtiyacı var. Artısı bence de bu olabilir. Yani Fenerbahçe tarafından bak, Fenerbahçe bir analiz yapacak.
Hı.
Farklı 4 tane oyun görebilir. Yani Deniz deplasmanı diziliş farklı, oyun farklı, Malatya maçında diziliş farklı, oyun farklı, farklı farklı 3-4 oyun ve ona göre bir planlama. Yani Fenerbahçe tarafından hani Trabzonspor'un oyununa bakarak bir oyun belirlemek çok kolay değil veya onlar nasıl oynayacak, biz nasıl oynamalıyızın sorusu çok kolay bulunamaz. O yüzden Fenerbahçe'nin kendi oyununu oynadığı, kendi artılarını daha iyi hale getirmeye çalıştığı bir maç olmalı bu maçı kazanacaksa, kazanmak istiyorsa. Benim gördüğüm Fenerbahçe tarafında bu. Yani Trabzonspor'un oyununa bakarak Fenerbahçe'nin pozisyon alabileceği bir oyun yok ortada.
Doğru. Katılıyorum. Bu ama Fenerbahçe için belki avantaj da olabilir. Şu var ama Mustafa, mesela geçen haftayı analiz edebilir Fenerbahçe. Neydi geçen hafta Başakşehir maçının ilk yarısı? Başakşehir'in iki net pozisyonu var. Biri gol oldu. O iki net pozisyonda Trabzonspor'un ön alanda yediği baskıyla kaybettiği toplar. Şimdi bunu en iyi kim yapıyor Türkiye'de? Fenerbahçe yapıyor. Yani ön alandaki baskıyı en iyi kim yapıyor?
Evet.
Fenerbahçe. Dolayısıyla bugün en çok belirleyici ne olacak diye soracak olursak Fenerbahçe'nin ön alan baskısındaki başarısına karşı Trabzonspor'un topla çıkarken göstereceği reaksiyon.
Evet, ne yapabilir?
Burada işte orta sahanın belirleyici olacağını düşünüyorum.
Muhtemelen benim tahminim yine Vitor Hugo'nun üzerine baskı olacağını düşünüyorum. Ben ki
Şüphesiz. Şüphesiz.
bu durumda B plan olarak Ne yapabilir Trabzonspor? Nasıl çıkmayı deneyebilir?
Yani başka bir oyuncu kullanamaz.
Elinizde Mert Günok gibi kaleci olsa biraz daha rahatlarsınız belki ama
B planı
Uğurcan da kötü değil.
o anlamda söylemiyorum. Topu oyuna sokma anlamında ayakla, hani o anlamda söylüyorum. Yoksa kale öyle mi?
Yok yok, o anlamda da kötü değil Uğurcan. Sorun Trabzonspor'un saha içi yerleşmesi.
tabii.
Yani saha içi yerleşmesi doğru olduğunda aslında Uğurcan'ın ayağının iyi olduğunu görebiliyoruz.
Geçen hafta ama olmayan bir oyuncu da var bu hafta.
Flavio.
Flavio var.
Yani orta saha o kadar yumuşak olmayacak. Evet.
Tabii Flavio'nun dersin ki temposu daha yüksek olmalı. Yani eleştirirsin Flavio'yu, böyle eleştirebilirsin. Ama Flavio'nun topu kullanım, yani oyuna sokarken Hugo'ya baskı yaptıklarında oyuna sokuşta topu bence Flavio artı olarak gelir. Yani orada B planı değil de oyuncuların biraz daha ön plana çıkması, bu baskıyı çabuk paslarla kırabilmesi gerek.
Baker'ın, Flavio'nun.
Kırabilmesi ya da uzun top. Uzun top olduğunda da çok verim alamazsınız. Çünkü Fenerbahçe savunması özellikle stoperleri,
İstediği şey bence o.
Flavio ile özel bir görüşme hoca gerçekleştirmiş midir?
Gustavo da zaten istediği olur.
Gerçekleştirmediyse de gerçekleştirmesi gerekiyor muydu sizce?
Flavio ile mi?
Evet.
Valla bence her biriyle gerçekleştirmeli.
Şu yüzden soruyorum. 2 kırmızı kart gördü.
Doğru.
Oyuncunun ise baskı olabilir.
Ama ikisi de sağlıklı kırmızı kartlar değildi. Kabul edelim ki.
Kabul ediyorum. Ama hani şunu işte bu sizin söylediğinizi söylemişler midir acaba ona? Hani bak bunları kafandan at. Hani bu maçta kırmızı kart görürüm korkusuyla oynama, yaşama. Çünkü oyuncu kaldırmayabilir o travmayı.
Evet.
Üçüncü kez kırmızı kart görse 5.
Doğru. Doğru.
maçında kaldıramaz oyuncu bunu.
Doğru. Doğru. Yani o iki kırmızı kartı haksız. En azından ikinci sarılar olarak haksız sarılardı.
Hı hı.
Ama yani bunu konuşmuş mudur? Evet, konuşmuştur. Yani genel olarak şöyle. Fenerbahçe oyununa güveniyor. Trabzonspor'un kazanması için iki ismin ekstra çaba göstermesi lazım. Kim o iki isim? Abdülkadir Ömür ve Nwakaeme.
Nwakaeme.
Nwakaeme. Şimdi Nwakaeme ile ilgili ne olması gerekiyor? Nwakaeme'yi Caner'le, özür dilerim, Gökhan'la, Gökhan oynayacak değil mi Mustafa?
Hı hı. Hı. Evet.
Gökhan değil mi?
Evet, Yağız'ın söylediğine göre Gökhan dedi.
Verelim Fenerbahçe'nin muhtemelen 11'ini ekranda.
Yani Nwakaeme'yi Gökhan'la birebir buluşturabilirseniz çok etkili bir oyuncu. Bunu yapmanız için de mümkün mertebe Nwakaeme'nin üzerinden oynamamanız gerekiyor. Nwakaeme'yi az kullanmanız gerekiyor. Trabzonspor'un 2 sene önce yaptığı buydu. Bunu unuttu. Yani Nwakaeme'yi sürekli topla buluşturursanız verimli bir adam olmaz.
Hı.
Tam tersi az ve karşısında bir adamla. Karşısında bir adamla yakaladığınızda bak, o çok tehlikeli bir adam olur.
Topun daha çok siz bugün Fenerbahçe'de olacağını mı düşünüyorsunuz?
Fenerbahçe de çok topu tutmayı seven bir takım değil doğrusunu istersen.
Değil bu sene görüntüsü itibariyle.
Evet yani çok çok ama mesela Göztepe bence Fenerbahçe'nin asıl aradığı şey yani önde baskıyla sezon sonuna kadar götüremezsiniz. Yani tek Fenerbahçe'nin vasfı ne? Önde baskı. Bu tek başına yeterli değil.
Bitirici yetenekli isimlerin sayısı fazla olması lazım.
Göztepe maçında gördüğümüz birkaç an var.
Hı hı.
Sağ kanatta oluşan üçgenler. Yani o anların sayısı artarsa Fenerbahçe yani tırnak içinde tam kemale ermiş olur. Henüz o yolda değil ama mesela bugün Fenerbahçe adına ben izleyecek olsam maçı o anların sayısına bakarım. Çünkü önde baskı hallolmuş. O Göztepe maçında gördüğüm sağ kanattaki o anların sayısı artıyorsa Fenerbahçe çok daha doğru yolda ve çok daha hızlı tamama ermiş hale gelecek diye düşünürüm. Benim açımdan baktığım bu olur bugün Fenerbahçe tarafından.
Evet, katılıyorum. Yani orada Erol Bulut şöyle bir şey yapıyor. Aslında hani mükemmel iyinin düşmanıdır ya biraz. Böyle her şeyi mükemmel yapmaya çalışsan aslında birçok şeyi de karmaşık hale getirebilirsin. Parçalara bölerek, yani daha savunma, takım savunması üzerinde kurguladığı, önde baskının biraz daha ön planda olduğu, takım savunmasının öne çıktığı bu dönemde bu oyuncu grubunun bu kadar birbirine alışık olmadığı bir dönemi takım savunmasıyla ayakta kaldığı dönem. Fenerbahçe'nin ben de katılıyorum. Sadece bu maç için değil, sezonun içerisinde başarıya gidip gitmemesini belirleyecek olan şey o diğer parçanın, yani hücumdaki etkinliğinin, birbirine alışmanın ölçüsü belirleyici olacak. Bunların üzerine maç maç anlık pozisyonlar koyarak ilerliyor. Ama bir Trabzonspor maçını, Trabzonspor geçtiğimiz sezonki genel oyunundan aşağıda olsa kazanmaya yetmez. O yüzden hani hem takım savunması artı ben de katılıyorum oradaki bu anların sayısını arttırması ancak Trabzonspor karşısında avantajlı hale getirir Fenerbahçe.
Pandemi dönemi içerisinde geçtiğimiz hafta itibariyle başlanan uygulama %50 kapasiteli locaların açılması ama sonrasında localara açıkçası ilgi aman aman beklendiği gibi hani böyle hınç hınç dolduracak şekilde olmadı. Ben ilk kez bugün net olarak o loca etkisini hissedileceği kanaatindeyim. Yağız da verdiği bilgiyi 1250 kişi olacak şeklinde söyledi localarda. Tabii ki de tam anlamıyla bir ambiyans yaratmaz, ayrı bir konu ama yine de etkisi olur mu bu 1250 kişinin? Ne diyorsunuz?
Ben çok etkisi olacağını zannetmiyorum. Yani o uğultu olmayacaktır. Bireysel sesler olacaktır. Bireysel sesleri oyuncular zaten anlamaz.
Bazen o bireysel sesler acaba daha mı fazla konsantrasyonu bozuyor? Ben öyle gözlemliyorum çünkü hakemler anlamında söylüyorum.
Ben onu şöyle düşündüm. Hakemleri etkileyebilir, olabilir.
Evet, hakemler için söylüyorum.
Hakemleri etkileyebilir. Kendi takım oyuncularını daha çok etkiler diye düşünüyorum. Çünkü çok net belli oluyor. Eleştiri sesleri çok net belli oluyor.
Çünkü şöyle
Yerli oyuncu fazlaysa kendi takım oyuncularını etkileyebilir.
hani 30 bin kişi olduğunda ses duyulmuyor.
Tabii ses duyulmaz. Bireysel ses duyulmaz.
Yani gidiyor o karambol ses.
Doğru.
Ama bu şekilde yani 15-20 kişi, 30 kişi en azından söylediği şeyler böyle farklı farklı gelecek ve böyle VAR'a gitme ihtiyacı hissediyor mesela hakemler bu yüzden.
Doğru. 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 Doğru.
Ben öyle hissettim mesela bu son bir hafta içinde.
Olabilir. Olabilir.
Yani pozisyonlar, tartışmalı pozisyonlarda hakem üzerinde bir etkisi olduğu söylenebilir.
Evet.
Ama
Hakem ne kadar sahaya konsantre olsa da geliyor kulağına ister istemez yani.
tek etkisinin şu olduğunu düşünüyorum. Yani oraya giden taraftarlar oradaydık diyecek bu dönemin içerisinde. Yani işte şimdiye kadar giden bütün taraftarların dediği gibi bugün Fenerbahçe taraftarı da oraya gittiğinde evet biz oradaydık diyecek. Tek etkisi bence bu. Maça hakem, oyuncu üzerinde çok fazla dolu stat atmosferi gibi bir atmosfer yaratacağını da tahmin etmiyorum.
Tezahürat falan olmaz mı? Öyle düşün.
Ya olacaktır elbette.
Ama tezahürat şeklinde algılanmayacak.
Yani tezahürat,
Yani öyle hani şey olmaz.
yani şu ana kadar olan tezahüratlardan daha iyi tezahürat olabilir. Ama bu dahi işte söylenen atmosferi çok iyi hale getireceğini tahmin etmiyorum.
Türkiye-Sırbistan maçı tahminimi söyleyeyim 300-400 kişi falan vardı bence, en fazla o kadardı.
Bayağı bir sessiz sessiz izlediler. Ama sonrasında bir ara bir alevlendiler bir anlık böyle taraftarlar. Ve sonrasında onların ben karşılıklı kırmızı, beyaz, Türkiye gibi tezahüratlar başladılar. 300 kişi, 400 kişi bile olsa etkili olduğunu hissettim.
Etkili oldu mu?
Bilmiyorum tam olarak ama
Ya biraz çok özledik tabii, ondan olabilir yani.
<laughs> olabilir belki
Belki.
<laughs> Abartıyor olabiliriz ama.
de.
Marjinal faydası yüksek şu anda belki yani.
Olabilir.
Çok çok özledik, ondan olabilir.
Tahmininiz nedir Mustafa Sapmaz bugünkü mücadeleye dair?
Yani öyle bir skor ya da ya şöyle Fenerbahçe'nin daha tarif edilebilir bir oyunu var.
Yani skor tahmininden bahsetmiyorum.
Ne oynayacağını maç öncesinde söyleyebildiğimiz bir oyunu var. Bu taraf belirli.
Ama şimdi tek bir artısı varsa eğer, mutlaka çok artısı var da biz en başta hep neden bahsediyoruz? Fenerbahçe'nin ön alandaki baskısından.
Bence en büyük artısı o değil. Bence en büyük artısı duran topları.
Nedir? Evet, aynı fikirdeyim.
Yani duran topları kullanan oyuncusu var.
Evet.
Duran toplarda atak yapan savunma ve hücum oyuncuları var duran toplarda.
Evet.
Yani o yüzden artısının bu olduğunu düşünüyorum. Yani geçtiğimiz sezonlarda Fenerbahçe bu 5 haftanın içerisinde oynadığı oyundan daha iyi oyunlar oynayıp kazanamadı. Yani sadece Ali Koç döneminin içerisinde kazanamadığı, küme düşme hattının içerisinde olduğu maçlar oynadı.
Katılıyorum.
Ama bu tarz oyuncuları yani veya oyunu direkt etki edecek oyuncu grubu yoktu. Bu sene biraz daha farklı olan duran topları en fazla. Trabzonspor'da artı, Trabzonspor'da belirsizlik daha fazla hakim. Yani nasıl bir oyun oynayacağını tarif edemiyoruz. Ama hani 3 aşağı 5 yukarı bir Fenerbahçe Trabzon karşılaştığında ne oynayacağını düşünürüz. Orada dezavantajlı hale gelirse öne çıkacak olan yine isim Uğurcan olur. Yani Uğurcan da Trabzonspor'un en büyük artısı olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe maçlarını oynadığı dönemlerin içerisinde en farklı, en iyi oynayan sporcu şu anda Trabzonspor.
Yani geçen dönem Kadıköy'deki maçı hatırlasanız ilk yarı 6-0 falan bitebilirdi.
Evet ve şöyle söyleyeyim, yani bugünkü maç için şöyle şeyler diyorum işte Fenerbahçe erken gol atarsa maçı kopartır.
6-1 diyelim hatta. Ya 6-2. Trabzonspor'da bir pozisyonu var. 2.
Geçen sezonda Fenerbahçe'nin çok güçlü oyuncuları vardı. Çok da erken bir gol attı, maç kopmadı. Yani tamam dersin ki Trabzonspor daha iyi kadroydu.
Evet, çok ilginç. Doğru. Doğru.
O kadro daha iyiydi. O yüzden oyuna tutundu. İşte orada Ekuban faktörü vardı. Burada bu faktörler daha azaldı. Bu doğru ama yani maç öncesinden çok klişe yorumlar olarak görüyorum onları.
Her maçın ayrı bir hikayesi var yani.
Tabii.
Her maçın kendi maçın ruhu var. Bence her maçın kendi içinde ruhu var.
Son bir yorum da sizden rica edeyim. Nasıl bir
Mustafa'nın söylediklerine katılıyorum. Fenerbahçe'nin ne yapacağını biliyoruz. Trabzonspor'un ne yapacağını bilmiyoruz. Böyle maçları yorumlamak çok kolay değildir. Çünkü Galatasaray maçında, Galatasaray-Fenerbahçe maçını hatırlayın. Kim haklı çıktı? Herkes ne bekliyordu? Yani öyle, dolayısıyla ne oynadığı belli olmayan bir takımla ne oynadığı belli bir takımın maçını seyredeceğiz. Başka bir Trabzonspor çıkabilir mi bugün? Çıkabilir. Yani bugüne kadar 5 haftadır gördüğümüzün dışında bir Trabzonspor çıkabilir mi? Çıkabilir. Çıkmazsa o zaman zaten Fenerbahçe doğal favori. Yani bu maçın doğal favorisi. Ama ben de böyle özellikle ilk yarısı itibariyle kısır bir maç bekliyorum doğrusunu istersen.
TFF 1. Lig'de